sevimli dostlar. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık değil. Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak Kırmızı balık O yemi yersen yakalanırsın Ay sana söyledim ben yakalandım Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç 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 Balıkçı Hasan geliyor Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık kaç kaç balık kaç, kaç. Hasan geliyor Kırmızı balık kaç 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 Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Dalgıç Hasan peşinde Onu takip ediyor Kırmızı balık dile Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç balık kaç. kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Midye'ye saklanmış asam, kırmızı balığı bekliyor. Kırmızı balık dinle, midyenin oraya gitme. Midye'de saklanmış asam, tuzağına düşme. Kırmızı balık! Midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde Kıvrıla yüzüyor denizaltısıyla. Kaptan Hasan geliyor. Kırmızı balık dinle. Sakın durayım deme. Kaptan Hasan peşinde yakalanayım deme. Kırmızı balık yüzmeye devam et. Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı... Kaç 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 kaptan asam peşinde, peşinde kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kaptan asam peşinde kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 kaptan asam peşinde kırmızı balık kaç kaç kaç, kaç, kaç.